Yine güzel bir günden herkese merhaba. Bugün örgü yaparken size çok yardımcı olacak bir fikirle karşınızdayım. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Örgüyü çift taraflı yapıyoruz. Bir tarafı farklı renk, bir tarafı farklı renk. Mesela bir bebek battaniyesi örüyorsunuz. İki tarafı da farklı. Bir bere örüyorsunuz, şöyle kıvırıyorsunuz, farklı farklı. Yelek örüyorsunuz, içi dışı farklı. Nasıl ama? Hemen yapımına başlayalım. Ne kadar kolay olduğunu da göreceksiniz. Gri renk ve krem renk yün kullanıyorum. Çünkü bir yüzü gri, bir yüzü de krem olacak. Şimdi ne yapıyorum? İki yünü kullanarak birlikte ilmek atacağım. O yüzden iki yünü böyle uçlarını eşitliyorum. beş numarada şiş kullanıyorum ve size göstermek için on beş tane ilmek atacağım. Şöyle birleştiriyorum. Yünlerin eşit kalınlıkta olmasına dikkat edin. Böylece çok daha güzel olacak. Şöyle ilmeğimi atıyorum. iki ilmek oldu. üç ilmek. dört ilmek. Burada önemli olan yünlerin sırası gri, krem ve gri olarak geliyor. Şöyle denk getirmeye çalışın. Gelmezse sonra da tabii ki düzeltmeyi de göstereceğim size ama ilmek atarken buna dikkat ederseniz ilk sıra çok çok daha kolay örülecek. Şöyle gri ve krem yaptık. Gördünüz. Şimdi burada mesela kreme krem geldi. Ama önemli değil. Bu böyle kalsın ki hata yaptığımızda da nasıl düzelttiğimi size göstereyim. Şöyle ilmeklerimi atıyorum. Buradayken düzeltirseniz bolken çok daha kolay oluyor. İşte gri ve krem olarak gidiyor. İki yünle ilmek atıyoruz ama attığımız ilmek tek sayıyoruz. on beş ilmeği attım. Şimdi ne yapıyorum? Krem iple başlıyorum. Öncesinde şöyle ipimi bir doluyorum.
Doluyorum ki kenarı birleşik olsun, boşluk olmasın, düzgün çıksın. Her iki yüzü de düz örgü olacak. O yüzden düz örgüyle başlıyoruz. Krem ilmeğimi düz örgü örüyorum. İpimi öne alıyorum, lastik örer gibi. Gri ilmeği örmeden alıyorum ve ipimi gri ilmeğin üzerinden arkaya atıyorum. Krem ilmeğimi düz örgü olarak örüyorum. Tekrar ipi öne alıyorum. Griyi örmeden alıyorum. Gri ilmeğin üzerinden ipimi arkaya doğru atıyorum. Yani sadece krem renkli ilmekleri düz örgü örüyorum. Sadece ipimi öne alıyorum. Griyi örmeden alıp üzerinden arkaya alıyorum. Tüm düz örgülerde bunu yapacağız. Bunu ilerledikçe daha da rahat anlayacaksınız ve daha rahat göreceksiniz. Şöyle griyi örmeden alıyorum. İpimi gri ilmeğin üzerinden arkaya alıyorum. Krem ilmeğimi örüyorum. İlmeği öne alıyorum. Gri ilmeği örmeden alıyorum ve ipimi tekrar gri ilmeğin üzerinden arkaya alıyorum. Hep aynı şeyi yapıyorum. Krem ilmeklerimi örüyorum. İpimi öne alıyorum. Griyi örmeden alıp ipimi onun üzerinden arkaya alıyorum. Şöyle griyi örmeden alalım. İpimi arkaya alalım. Bakın şimdi griye gri geldi. Ne yapacağız? Buradaki kremle gri ilmeğin yerini değiştireceğiz. Burada da değiştirebilirsiniz. Ama ilmek atarken değiştirmek çok çok daha kolay oluyor dediğim gibi. Yine griyi örmeden alıyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Sıra sonuna kadar hep aynı şeyi yapacağım. Krem renkli ilmekleri düz örgü öreceğim. Grileri örmeden alacağım. Öne almış olduğum ipliği gri ilmeğin üzerinden arkaya alacağım. Şimdi bu kısmı ördük düz örgüyle. Bu yüzünde ne yapıyoruz? Kremleri düz ördüğümüz için, düz örgü olabilmesi için burada ters örgü öreceğiz. Yani ne yapıyoruz? Yine griyi örmeden alıyorum ve krem renk ilmeğimi ters örgü örüyorum. Zaten burada da görünüyor ters örgü olduğu. Şöyle ters örgü yapıyorum. Bu sefer ipliğimi arkaya alıyorum.
Gri renkli ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi yine öne alıp krem renkli ilmeğimi ters örgü örüyorum. İpimi gene arkaya alıyorum. Griyi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Kremi örüyorum. Griyi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Kremi ters örgü olarak örüyorum. Aslında çok basit. Ne yapıyorum? Krem renklileri ters örgü örüyorum. Grileri örmeden alıyorum. Bu kadar basit. Sadece ipi arkaya öne getiriyoruz. Düz örgülerde ilmeğin üstünden, ters örgülerde ise boş olarak alıyoruz. Şimdi sıra geldi gri renge. Bir sıra gidip gelince, yani bir sıra düz örgüyü ördükten sonra renk değiştiriyoruz. Yine aynı şekilde ipimi şöyle bir kere doluyorum ki kenarı boşluk kalmasın. Ve şimdi ne yapıyoruz? Dediğim gibi gri'nin de kremin de iki yüzünde düz örgü olması gerekiyor. Şimdi bakıyorum, kremi örmeden alıyorum. Gri'yi ters örgü olarak örüyorum. Çünkü krem bu yüzde düz. Gri'yi ters örgü olarak örüyorum. İpimi geri alıyorum. Burada düz görüyorsunuz krem. Krem rengi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum ve gri ilmeği örüyorum. Yani gri ilmekleri ters örgü öreceğim. Kremleri örmeyeceğim. Ters örgülerde ne yapıyorduk? Ters örgüyü örüyorduk. İpi geri alıyorduk. Sonra diğer ilmeği örmeden alıyoruz. Griyi ters örgü örüyorum. İpimi geri alıyorum. Kremi örmeden alıyorum. İpimi yine öne alıyorum. Tek yaptığım bu. İlerledikçe çok çok daha net anlayacaksınız. Şimdi bu yüzünde ne yapıyorum? Kremleri ters ördüğüm için düz örgü öreceğim. Oluşmaya da başladı model. Griyi düz örgü örüyorum. İpimi öne alıyorum. Kremi örmeden alıyorum. İpimi şimdi kremin üzerinden arkaya atıyorum. Çünkü ne yapıyorduk? Düz örgülerde diğer örmediğimiz ip ilmeğin üzerinden ipimizi geçiriyorduk. Tek yaptığım bu. Griyi düz örgü örüyorum. İpimi öne aldım. Kremi örmeden aldım. İpimi üzerinden arkaya aldım. Griyi ördüm. İpimi öne aldım. Kremi örmeden aldım. İpimi krem ilmeğin üzerinden arkaya aldım. Tek yaptığım bu.
İşte oluşmaya başladı. Bir taraf gri, bir taraf krem. Gördüğünüz gibi iki tarafta düz örgü olarak ilerliyor. Şimdi yine kreme geçiyoruz. Yani bir sıra düz örgü bir renkte, bir sıra düz örgü diğer renkte örüyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kremi düz örgü örüyorum. Yine düz örgülerde ne yapıyorduk? İpi öne alıyorduk. Griyi örmeden alıyorum. Ve ilmeği grinin üzerinden arkaya alıyorum ipimi. İşte bu kadar basit. İpi öne alıyorum. Griyi örmeden alıyorum. İpimi gri ilmeğin üstünden arkaya atıyorum ve kremi örüyorum yine. Şöyle kremi düz örgü örüyorum. İpimi öne alıyorum. Griyi örmeden alıyorum. İlmeğin üzerinden arkaya ipimi geçiriyorum. Bütün sırayı böyle yapıyorum. Şimdi krem renk ilmekleri ters örgü öreceğim. Çünkü diğer yüzde düz örgü örmüştük. Şimdi ne yapıyoruz? Griyi örmeden alıyorum. İpimi öne alıyorum. Kremi ters örüyorum. İpimi tekrar geri alıyorum. Griyi örmeden alıyorum. Tek yaptığım bu. Şimdi krem renkli ilmekleri ters örgü yapıyorum. Grileri örmeden alıyorum. Sadece lastik örer gibi ipimi geri ve öne alıyorum. Bu kadar. Kremi ters örgü örüyorum. İpimi geri alıyorum. Ve işte iki tarafı da gayet güzel ortaya çıktı. Bir yüzü gri, bir yüzü de krem oldu. Görüyorsunuz böyle güzel kalınca bir örgü oluyor. Çünkü çift katlı harika bereler ve hırkalar, yelekler yapabilirsiniz. Bir tarafı açık oldu, bir tarafı kapalı oldu görüyorsunuz. Çünkü diğer tarafta hep yünü çaprazlamıştık, orası kapalı oldu. Bu tarafı daha sonra dikeceksiniz. Mesela bir atkı yapıyorsunuz, dikersiniz ama bir yelek yapacaksanız zaten birleştireceksiniz. Mesela bir berede böyle kıvırabilirsiniz. Çift taraflı bir yelek yapabilirsiniz. Battaniyelerde harika olur, bebek battaniyelerinde. İki yüzü farklı renk ve kalınlığı da çok daha hoş ve şık duracaktır.
İşte iki tarafı da farklı renkte örgü yapmak bu kadar kolay. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk defa karşılaştıysak kanalıma abone olun ki yaptıklarımdan haberdar olun. Yine güzel değişik projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.